Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içi puf puf kabaran, yumuşacık, hiç uğraştırmayan tepsi poğaçası yapacağız. Sadece iki hamur açmamız gerekiyor. Hepsi bu. Buyurun tarifimize geçebiliriz. Hamurumuz için 1,5 su bardağı ılık süt kullandım. Bir paket kuru maya, yoksa elinizde yarım paket yaş maya da olur. Bir tatlı kaşığı şeker, şöyle biraz karıştırıyoruz. Bir tane yumurta, sarısını beyazını ayırmıyorum. Ve bir tatlı kaşığı da tuzu ekleyip üzerine şöyle 50 gram kadar eritilmiş tereyağı ekliyorum ve tahta kaşıkla bir güzel karıştırıyorum. Burada 5 su bardağı un kullandım. Yine azar azar ilave ediyoruz unumuzu. Birden dökmeyelim. Şöyle tahta kaşıkla biraz karıştırdıktan sonra kaşığı içinden çıkarıp ellerimizle yoğurmaya devam ediyoruz. Ben de 5 su bardağı tam denk düştü. Şöyle bir güzel hamurumuzu toparladıktan sonra üzerini kapatıp mayalandırmaya bırakıyoruz. Ve hamurumuzun mayası geldikten sonra isterseniz tezgahınızın üzerinde, isterseniz böyle bir açma tahtasının üzerinde hamurumuzu şöyle bir güzel havasını alarak toparlıyoruz. Hamurumuzu düzelttikten sonra iki eşit parçaya bölelim. Bezemizi oluşturalım ve bir tanesini kenara alalım. Şimdi tekrar biraz unluyorum ve oklava ile ya da dilerseniz bir merdane yardımı ile bir güzel açalım hamurumuzu.
Hamur çok elastik bir kıvam aldığı için çok güzel açılıyor. İçinde bir de tereyağı olduğu için hiç zorlamayacaktır. Şimdi hamurumuzu böyle açarken oklavanın kenar kısımlarına bastırarak açalım. Orta kısmına pek fazla dokunmayın. Biraz da ara ara unlayalım ki yapışmasın. Ve tepsi boyutumuza göre büyüttüğümüz hamuru ben böyle yağlı kağıdın üzerine aldım. Şöyle etrafını falan düzeltiyorum. Ve iç harcı olarak peynir kullandım ben. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. İster patatesli, ister peynirli yapabilirsiniz. Şöyle peyniri her tarafına yaydıktan sonra tepsimi kenara alıyorum. Ve diğer bezemi alıyorum. Aynı şekilde bunu da açmaya başlıyorum. Bakın ne kadar kolay açılıyor. Çok basit gerçekten, hani sert bir hamur olmadığı için mükemmel bir görüntüsü de oluyor. Bunu da tepsi boyutunda yapıyoruz ve hemen peynirin üzerine kapatıyoruz. Şu şekilde alttaki yufkanın altına gelecek şekilde bir görüntüsü olsun. Yani poğaçamızda açık bir yer kalmamalı. Bu şekilde altına doğru hepsini katlıyoruz. Ve üzerini kapatıp 10 maksimum 15 dakika tepsi mayası veriyoruz. Ben bir tane yumurtayı bir yemek kaşığı yoğurt ile karıştırdım ve üzerine sürüyorum. Şimdi burada küçük bir kase kullandım. Tam ortasına kaseyi şöyle iyice bastırıyorum.
Ve ben bir hamur kesme ruleti ile yaptım. Bir keskin bıçakla da yapabilirsiniz bunu. Bu şekilde üçgen şekiller veriyorum. Ben çörek otuyla susam kullandım karışık olarak. Siz isterseniz sade susam ya da sade çörek otu da kullanabilirsiniz. Ama çörek otu çok güzel bir tat veriyor. Ve şimdi tepsimi 190 derecelik fırında yaklaşık 30-35 dakika kadar pişiriyorum. Size fırın çekimi de yaptım. Çok güzel kabardığını görün istedim. Ve çok güzel bir görüntüsü oldu. İlk sıcağı gittikten sonra hemen servis etmeye başlayabilirsiniz. Şöyle bir dilim çıkarıyorum ve görüntüsü kadar tadı da muhteşem olan bu poğaçayı denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın yumuşacık oldu. Şöyle vazgeçilmezimiz olan doku testini yapıyoruz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.